Bismillahirrahmanirrahim. Bugün size bir püf noktası söylemek istiyorum. Çakmak. Bozulan çakmaklarınızı atmayın. Bozulan ya da bitenleri. Bu içi dolu ama bozulduğu için artık işe yaramıyor. Bakın dönmüyor. Bu çakmakların şuralarında elmas var. Yani çakmak taşını çakan yerlerinde elmaslar var. Bu elmas gerçekten çok işimize yarayan bir şey. Çakmağın işi bittiği zaman genelde atıyoruz. Burasının çok kıymetli olduğunu bilmiyoruz. Bununla bıçak ve makaslarımızı bileyebiliriz, keskinleştirebiliriz. Bunu göstermek istiyorum. Yalnız püf noktası 45 derece. Yani eğiminde tutacağız böyle bıçağı ve hep aynı yönde. Buradan buraya karşı aynı yönde 10 kere yaptığımız zaman şöyle tutuyoruz. Yani şöyle yakından göstermeye çalışıyorum umarım. 45 derece eğim ne demek? Yani şöyle bakın. Tam nasıl? Buradaki bıçağın keskin tarafı eğimli ya. Tam o eğime karşı tutacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer tarafından da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şu dökülenleri göstermek istiyorum. Bakın. Bıçağımızı eğlemiş gibi, yani bu taşla eğlemiş gibi keskinleşti. Çok keskin oldu. Onun için makası da aynı şekilde. Makası yalnız makasların şu yasında, şurasındaki tam keskin yerine bu tarafına sürüyoruz. Bu tarafına sürmüyoruz. Sadece bu tarafına. Böyle bu tarafına. Burasını da aynı şekilde.
Bu da çok keskin oldu. İnanın. Deneyin. Ben bunu önceden de yaptım. Yani ilk deneyişim değil. Sağlam bir çakmakla yapmıştım. Hatta o çakmağım bozuldu. Yani sağlam çakmaklarla yapmayın. Sağlam çakmaklar bozuluyor. Artık bir daha işe yaramıyor. Onun için diyorum ki içi bitmiş çakmakları yapın ki zaten işe yaramadığı için çöp olsun. Ben önceden yaptım. Çok güzel. Mutfakta kullanılabiliyor. Siz de deneyin. Memnun kalırsınız. Çok bozuk çakmakları değerlendirelim, atmayalım. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.